Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden, İran'ın İsrail'e er ya da geç misilleme saldırısı yapacağını söyledi ama başarılı olamayacaklar diyerek İsrail'e tam destek sözü verdi. Endişeli bekleyiş sürerken ABD istihbaratına göre İran İHA ve füzelerini ülke içinde hareket ettirdi.
İran'ın İsrail'e misilleme saldırısı beklenirken ABD Başkanı Joe Biden yapmayın diyerek Tahran'ı uyardı.
What is your message to Iran in this moment?
Don't.
Biden'a göre İran'ın İsrail'e saldırmama olasılığı artık yok. Misillemenin er ya da geç olacağını söyleyen Biden ama başarılı olamayacaklar dedi. İsrail'e tam destek sözü verdi.
We are devoted to the defense of Israel. We will support Israel. We will help defend Israel, and Iran will not succeed. Thank you very much.
İsrail ordusu alarmda. Sadece savunma taktikleri değil, İran'a karşı saldırı seçeneğini masada tutuluyor.
דרך אגב, מדינת ישראל נתקפת ביכולות איראניות מתימן, מעיראק, מסוריה, אני חושב כמעט כל שבוע, אם לא כמעט כל יום, באופן כזה או אחר, וההגנה שלנו מיירטת את
Savunmanın yanı sıra saldırıya geçmeye de hazırız. İran tehdidiyle nasıl başa çıkacağımızı biliyoruz. İyi hazırlandık ve her türlü duruma nasıl yanıt vereceğimizi biliyoruz.
Gözler İsrail Başbakanı'na çevrildi. Netanyahu, İran'dan gelebilecek saldırıya hazırlanmak için savaş kabinesini toplayacak. Amerikan istihbaratına göre İran, İsrail içindeki askeri hedeflere en az 100 insansız hava aracı ve çok sayıda seyir füzesiyle saldırabilir. İHA ve seyir füzelerinin İran içinde hareket ettirildiği, hatta ateşlenmeye hazır konuma getirildiği öne sürüldü. Beyaz Saray Ulusal Güvenlik Danışmanı John Kirby ise İran'ın olası saldırısının zamanı ya da kapsamı hakkında ayrıntı veremeyeceğini söyledi. Ancak tehdit gerçek. İsrail'in kendini savunabilmesi için elimizden geleni yapıyoruz diye konuştu. Amerikan basınına göre Pentagon, İran'ın İsrail'e misilleme saldırısı kapsamında Amerikan güçlerine hedef almasını beklemiyor. Ancak hem tedbir hem de İsrail'e hava savunması desteği için bölgede askeri varlığını artırıyor. Wall Street Journal, Amerikan donanmasının biri Orta Doğu bölgesinde olmak üzere iki savaş gemisini yeniden konuşlandırdığını yazdı. Gemilerden birinin füze savunma sistemiyle donatıldığı, İsrail'e fırlatılan füzelerin engellenebileceği belirtildi. Tansiyon yükselirken ABD, İngiltere, Fransa ve Hindistan gibi birçok ülke vatandaşlarına İran ve İsrail'e seyahat etmeme uyarısı yaptı. Alman havayolu şirketi Lufthansa uçakların artık İran hava sahasını kullanmadığını açıkladı.